Kameranın şey işte bir şehit buraya.
Burası Tokat'ın İhsaniye Köyü. Şu anda rakım 1550 olan yerdeyiz. Şu anda kendimize ait arı kovanlarımız var. Şu anda arı kovanların bakımlarını yapıyoruz. Onun için organik bal yetiştiriyoruz. İhsaniye gibi bir yerde Çamlıbel'in dibindeyiz. Şu anda İhsan kardeşimiz arıların bakımını yapıyor. Ben de yanındayım. İkimiz de maskeli olduğumuz için yüzlerimiz görünmüyor. Şöyle baktığımız zaman arıların çalışması falan çok güzel olduğunu söylüyor. Şimdi kat atacağız Allah nasip ederse. Dün akşam hiçbir şey yoktu. Bak şu anda kasanın içerisinde meme yapmış, dalak yapmış. Onun için biz de bunları alıp tekrar bizim bir özelliğimiz de şu ki yıl boyu arıların bakımında hiçbir gram şeker şerbeti vermeden arıların beslenme döneminde biz de normal süzme bal yedirmek suretiyle arıların yavrulanmasını sağlıyoruz. Yavrulandıktan sonra dalakların doldurulması, peteklerin doldurulması için sürekli bal şerbeti yedirdiğimiz için hiçbir katkısı yok. Bu sene Tokat'ta yaptığımız bal analizinde de Allah'a şükür ikinci çıktı. Ondan dolayı da mutluyum ben. Şu anda tekrar bu sene de yine organik bal yetiştireceğiz Allah nasip ederse. Bunu ben nasip olursa eş, dost ve akrabalara duyuruyoruz yani. Şu balın çalışma şekline bakın. Hikmet-i ilahi. Şu anda içerideki görülen yavrular değil mi Yılmaz Bey?
Yavru yavru.
Evet, oradaki bal gibi görülen arıların altındaki olan yuvacıklar yavruları. İnşallah en kısa zamanda yavrular çıkacak ve onlar da Ağustos'tan başlıyor bal yapmaya.
Haziran 15'inde.
Haziran'ın 15'inde bal yapmaya başlayacak o çıkan yavrularda. Onun için burada arının kuvvetliliği ön plana gelmeli. Şu anda baktığımız zaman kovanlarımız çok canlı, çok dolu.
Bu mevsimde de arıya bakılmaz, mecbur bakıyor.
Evet. Evet, şu anda da arıya bakma mevsimimiz olmadığı için, arı çok kuvvetli olduğu için biz katlara atıyoruz. Arı temizliğini yapıyoruz tekrar. Zaten ilaçlamasını falan rutin ortam yapıldığı için sağlıklı bir arı şekli inşallah. Burası Çamlıbel'in dibi 1550 rakım. Çamlık ve kekik dolu bir arazinin içerisindeyiz. Onun için balımız çok sağlıklı, şifalı, şifa kaynağı bir bal. Anzer balının belki bir özelliği vardır ama buranın da şifası vardır. Katkısı falan olmadığı için inşallah balımızdan da ürünümüzden de son derece garantiliyiz yani.
Şu anda ben de beraber Yılmaz'ın yanına gidiyorum. Şöyle buraya geldiğimiz zaman zaten tam teşekküllü gelmek zorundayız. Çünkü başka türlü arılarla fazla uğraşma gibi şansımız yok. Onun için kamuflaj olmamız lazım.
Ha, şunun memesi var mı buranın? Memeyi tanıyorum ben.
Gözüne bakmam lazım.
Şuraya koyup şeye de koyup.
Renk nerede?
Ha,
Maşallah arı güzel biliyor musun?
güzel güzel güzel.
Bu yeni gelen mi?
Evet.
Yavru az değil mi?
Ne aldı ya?
Anaları görebiliyor musun analarını?
Anam şuradaydı.
O öldürdüklerin hangi oluyor onlar şimdi? Meme mi oluyor?
Ha.
Memeyi ben bir göreyim ya.
İçine bak, içine bak, bak.
Bak bak. Şunlar mı? Bak bak köşede var şurada. O değil mi? Aha onlar ne Yılmaz?
Bunlar mı?
Yok o yandaki yumurta gibi var. Yukarıda yukarıda onlar.
Onlar erkek ama.
İşte onlar.
Sona koydun mu?
Ya işte ağzından baksana her tarafı şey gibi.
Yavru değil mi onlar?
Ya ağzına koydu.
He?
Baharı bunları iteceğim.
Bunu ne zaman koyuyorduk biz?
Baharın koydu.
Baharı koyarken boştu değil mi?
Ya.
Hem doldurdu hem yavru yaptı.
Ya.
Vallahi maşallah. Aslında böyle yapmak lazım burada.
Ya.
Komple, komple değiştirek.
Aha bunlar erkek oldu.
Hangisi?
Büyükler mi diyor? Aha bu erkek olmuşlar.
Öldü mü?
Nerede tarafına?
Burada. Boş taraflar mı?
Bak bekle.
O düzelt biraz abi. Ortaya da koyak diyorsun. He?
Şuraya kurup gel.
Bunu çekip şöyle 10 saat. Şu anda da arıya kat atıyoruz. Diğerleri atılmış zaten. İki tanesi de şimdi atıyoruz katı. İnşallah bu sene güzel bir sezonun içerisine giriyoruz. Güzel bir ürün alacağımıza inanıyoruz. Şöyle baktığımız zaman Arılar çok güzel maşallah. Allah nazardan saklasın. Bak.
Ön taraf oturdu mu?
Ön taraf oturdu. Şu şeyi koymuyor muyuz? Yılmaz. Şu anda ikinci kovana bakıyoruz. Şu ikinci kovanda kendisinin doğal olaraktan yaptığı peteğe dalağı görüyoruz. Yani bunu ellememiş olsak kendisi kendi imkanlarıyla doğal bir şekilde balını dolduracak. Ama biz bunu bu şekilde fırsat vermiyoruz. Evet, esas balın özü de tözü de budur.
Aha ana bak ana ana. Aha ana ana.
Hangisi? Genç anne, anası da genç değil mi? Maşallah. Çok güzel. Bu ikinci katı tabii. Yılmaz dayımızın oğlu maşallah hiç eline eldiven bile giymeden şunun çalışma şekline bak. Maşallah, Allah nazardan saklasın.
Arıcılık yapıyor.
Evet. Şu anda bende de Yılmaz'da da maske var. Şimdi şu katın dalaklarını atacağız. Çerçevelerini koyacağız. İnşallah buna da bundan sonra kendi imkanlarla yapacağı balı Haziran ayından sonra zaten bal verimine başlayacak. Mart'tan Haziran 15'ine kadar genelde arıcıların tabiri edildiği şekilde şekerle besleme dedikleri tabir budur. Şu şekerlik, biz o şekerliğin içerisine şeker şerbeti değil de bal şerbeti koyuyoruz. Şimdi biraz da zaten bal beslemesi yapacağız şerbetle. Onun için evet, şerbetlik dediğimiz yer burası. Buraya şerbetler dökülüyor. Arılar üstteki süzekli delikten çıkaraktan O içerideki şerbetleri yiyip tekrar içeri dönüyorlar. Onun için biz şöyle baktığın zaman tamamı bal olmak suretiyle bal şerbeti veriyoruz. Onun için arımızın ve balımızın doğal olduğunu bu şekliyle görmüş oluyoruz yani. Arılar buradan çıkacak bu delikten, oradaki şerbeti, balı bitirecek ve ondan dalak kabartması yapacak. Haziran'ın 10'undan 15'inden sonra da bal şerbeti kesilip kendisi çiçeklerden ve doğadan, çamdan, keklikten aldığı maddeleri, balları doldurma suretiyle bal yapmış olacaklar. Ama şu anda beslemek maksadıyla mecburen şeker verilmesi gerekirken biz bal veriyoruz.
Yavru çoğalmak için yavru.
Nasıl?
Yavru çoğalmak için.
Yavru çoğalmak için değil mi bunlar?
Ya.
Evet, yavruyu çoğaltmak için bu bal şekerini, aslında şeker şerbeti veriliyor ama biz bal şerbeti veriyoruz.
Bal yapmak.
Çünkü hayvan kendi tabii maddesiyle kendi beslenirse daha da iyi olacak inşallah. Bugün Yılmaz Efendi ile maskeli bir şekilde arılarla uğraştık ama şu anda maske olayı bitti.
Nasıl?
Çünkü hava akşama doğru olduğu için arılar şu anda mahmunlaştı. Onun için biz de şimdi bal şerbetini koyuyoruz. Günlük bunu Haziran 15'ine kadar bal süzme balın şerbetini yapma suretiyle bal şerbeti yediriyoruz. Normalde şeker şerbeti yedirirken biz bal şerbetini yedirmeyi uygun gördük. Çünkü doğal bir bal olsun diye. Çünkü bu bal şerbetiyle yavruları güçlendirecek. Ondan sonra da verilen dalakları kabartacak. Ağustos'un 15'inden sonra da, Haziran'ın 15'inden sonra da bal yapmaya başlayacaklar. Bunu da açayım mı?
Getirirken aha bunlardan kaç lira ki bu tahta şeyler?
Ucuz ya.
Ucuzsa onlardan getirsin.
Plastikte değil mi bunlar?
He.
Ne diyorsun sen?
Vallahi onlar bu çok ince.
Neden, ne açıdan?
Aha şimdi sığmıyor, kalkmıyor.
<clears throat> Ben de onun şeyi hoşuma gitti. Onun içerideki darak olayı yer var ya.
Ya bunda da var darak.
Neresinde var ben görmedim bundaki darakları.
Var. Baksana. Aha burada darak. Şunda. Tırtır var.
Dur bakayım ya.
Bunu eritmemiz lazım. Bir çöp getirelim.
Bıçağına karışmaz mı? Oraya su koyup suyuna karıştırmak lazım.
Ha.
Arılar bununla bir mutlu olacak şimdi. Şimdi arılar oraya giriyor, yiyip geri gidiyorlar değil mi oraya?
Oradan balı alıp götürüyorlar. Ya bunu da boşuna döktürdün bize ya.
Niye?
Allah aşkına.
Adam yer giderler. Onu bir iki defa şey.
He gitmiyor ki o yanına.
Tamam işte bir şerbetle beraber bir iki defa yapıldığı zaman o oraya kaynar gider yani. Fazla şey yapma bak, içerisine boğulabilir hayvanlar.
Şerbeti onlar olmaz.
Şunu da al istersen. Tam da getir hayvanların önüne koyuyor.
Tamam. Şerbeti her zaman
Bunu niye bu şekilde açık olması gerekiyor?
delik oldu hava alsın diye.
Havasını mı?
He. Her zaman şerbeti bu zamanlar vereceğim.
Akşama doğru değil mi?
He.
Yağmur başladı.
Cemal. Bunu da açalım.
Çek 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 çek.
Orayı taşıyorum bak.
Yani. Yani hayvanın içine girdi lan.
Parmağını arı sanmasın.